Yar uzakta gözüm görmez gülüm aman, uzatırım elim yetmez. Yar uzakta gözüm görmez gülüm aman, uzatırım elim yetmez. Hasretini çektiğime sözlerim çok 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 dilim dönmez. Hasretini çektiğime sözlerim çok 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 dilim dönmez. Kılıfır bedreng olur, aşka düşenden olur. Karanfil bedreng olur, aşka düşenden olur. İsterem başıya gele, ah bir gele, ah bir gele, göresen neren olur. İsterem başıya gele, ah bir gele, ah bir gele, göresen neren olur. Nemrut'un kızı yandırdı bizi, çarptı sillesini felek misali.
Sil yazımızı, kurtar bizi. Çarptı sillesini felek misali, Mevlam gör bizi.
Eller hazır mı?
Ocağım söndü, nasıl beladır, bırakıp gitti. Bu ne devrandır, dünya gözünde Kerbeladır. Allah'tan bulasın.
Ocağım söndü, nasıl beladır,
Bırakıp gitti.
Bu ne devrandır, dünya gözünde Kerbeladır. Allah'tan bulasın.
Bir daha, bir daha.
Ocağım söndü, nasıl beladır, bırakıp gitti. Bu ne devrandır, dünya gözünde Kerbeladır. Allah'tan bulasın.
Nereye gidiyorsun?
Ha, mutfağa gidiyor.
Ne yapacağım mutfakta?
Ocağım söndü.
Ocağın söndü mü?
Bu nasıl beladır?
Oldu mu, gelelim mi?
Bırakıp gitti. Bu ne devrandır? <laughs> Evet, kaynıyor köftemiz.
Evet, Yaklaşık sabah sekiz buçuktan beri ekşili köfte yapmaya çalışıyoruz.
pişecek. Takriben üç saat daha sürecek.
İnşallah, İnşallah bu sefer oldu gibime geliyor. Köftemiz kaynıyor.
Sosunu hazırladı.
Bir dakika.
Orada kaynıyor.
Olamaz çünkü patatesle havuçların pişmesi lazım. Onları bekleyeceğiz.
Evet, evet, orada sıkıntı var.
Ardından bunun suyuyla bunu ılıtacağız.
Ya piştiyse?
Bunu yapayım mı o işlemleri?
Tekrar içine dökecek.
Ya piştiyse?
Ya pişmese de yapalım ya. Şimdi
Yapalım artık ya.
Aman.
buradan buraya biraz su.
Paketi.
Ne? Bunun suyunu mu?
Öyle değil.
Suyun, bunun suyunu oraya.
Su, su, su. Onunla olmaz.
Onun suyunu mu?
Şurada kepçe şey var.
Bunun kepçe al bunu. Bak şimdi.
Onun suyunu biraz oraya.
Bunun suyuyla şimdi onu ılıtıyoruz.
Hastayım da var ya, tam hasta hasta çok güzel oldu biliyor musun?
Evet. İyi olacak. İyi. Bol acılı yaptım. Bak sosa bak. Şeye bak. Üzerine tereyağıyla ne kadar attım. Hayatta atmam o kadar acı. Sizin için.
Vay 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 vay.
Özlem de hasta. Alişan da hasta.
Ben de midem ağrıyor.
Ben de köfteye hasta. Midem ağrıyor.
<laughs> Ha, midem ağrıyor.
Nane attım senin içinde.
Attın mı? Ay.
Evet.
Adam şifacı gibi.
<laughs> Evet.
Tamam.
ılımıştır herhalde biraz. Hı?
Evet.
Evet.
İyice güzel suyuyla karıştırıp bunu tekrar geri dökeceğiz.
Vay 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 vay.
Doğru mu?
Dökelim o zaman Çağla Hanım.
Dökelim buyurun.
Evet.
Gönderelim buraya.
Şu anda bir telefon bağlantımız
Bismillahirrahmanirrahim.
Aa, ne kadar ne kadar özel bir
olacak. Kim bağlanıyor?
Bilmiyorum ki.
isim, ne kadar önemli bir isim.
Çok
Bir günaydın diyelim kendisine.
çok özel bir isim. Bir günaydın diyelim. Günaydın.
Sevgili <clears throat> sevgili Zerrin Özer telefon attığımızda günaydın.
Günaydın.
Zerrin ablacığım günaydın.
Herkese günaydın.
Ay ne kadar mutlu ettiniz bizi.
Günaydın canım.
Herkese günaydın ama ilk önce benim özlemime günaydın.
Günaydın.
Özür dilerim.
Canımsın benim. <laughs> Canım Zerrin'im.
<laughs> Orada, oradaki bütün e, dostlara, Alişan'ım benim bir tanem.
Bana neden özel günaydın yok?
Dünyanın
Bir daha sana fıkra mıkra yok.
Alişan'ım bir Alişan'ım benim bir tanem diyor ya.
Kıskanma Alişan.
Bir daha sana fıkra mıkra yok, son.
fıkra yok bana. Bana.
Anlatmıyorum fıkra falan, yeter.
Aşk olsun. Seni parçalarım gelirim oraya. <laughs> E, hepinizi çok öpüyorum sevgili. Orada bulunan bütün e, seyirci e, dostlara sevgi ve saygılarımı yolluyorum.
Canım ablam. Seni çok
Çok teşekkür ediyoruz.
Canlarım, iyi misiniz?
öpüyoruz.
Zerrin'im.
Ve bir gün stüdyomuza bekliyoruz Zerrin ablacığım, böyle telefondan olmaz.
Türkiye, Türkiye'nin en güzel hanımı iyi mi?
Çok teşekkür ederim.
Bak yemek karıştırıyor ha?
Çok teşekkür ederim.
İyisiniz.
Sağ olun, sağ olun.
Şimdi ben niye aradım biliyor musunuz?
Ha ben bana dedin zaten.
Kendimi tutamadım. Çünkü benim biliyorsunuz e, e, yüreğim dilimdedir.
Hı.
E, yani yüreğimdekiler hep dilimdedir. Şimdi e, ben e, gerçekten benim için müzik çok önemli. Yani sanat çok önemli ve sanata gerçekten sanatçı olan insanlara çok saygım var. Dolayısıyla tesadüf etti. Benim bir tanemi gördüm orada, Özlem'i. Aramam gerektiğini hissettim.
Canım benim.
Çünkü benim çok saygı duyduğum bir müzik müzik kadını o.
Canımsın benim.
Yani bir şey rica edecektim ondan.
Neyin yaptın?
Alişan, sen de e, e, kardeşim de bastırırsa e, benim için bir Haydar Haydar canlı.
Haydar Haydar. Ay vakit.
Bir şelpe şelpe.
Ben ben sana
Maalesef keşke daha önce arasaydınız ya.
Şelpe.
şöyle yapacağım. Okutacağız. Onu çekeceğiz. Yarın sana, senin için yarın göstereceğiz.
Lütfen. E bu, bu türküleri herkes okur.
Söz.
Önemli olan şöyle değil.
Evet.
Çünkü devamlı dinliyorum. Hayranıyım onun.
Tamam ablam.
Ay canım benim.
O zaman
Çok teşekkür ediyoruz.
Zerrin'im.
Çok mutlu ettiniz bizi Zerrin
Seni çok seviyorum.
Öpüyorum hepinizi.
ablacığım.